Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Şimdi arkadaşlar, bugünkü açılımımızın konusu karar açılımı. Şimdi baktınız obje yok değil mi arkadaşlar? Mevcut durumunuza göre dinleyin diyorum. Hani mevcut durumunuz neyi, hangisini gösteriyorsa 3 farklı açılım yapacağım. Hangisine uygunsa onu dinleyin arkadaşlar. Şimdi kartlarımızı birinci açılım diyorum. Birinci açılım için hemen seçmeye başlıyorum. Hangi mevcut durum size uyuyorsa o deste sizindir arkadaşlar. Evet, karar açılımı. Bir konu hakkında karar veremiyorsanız, iki kişi arasında kaldıysanız, iki olay arasında kaldıysanız, iki iş arasında kaldıysanız her halükarda bunları karar vermek amacıyla dinleyebilirsiniz. Ama mevcut durum size en yakın ya da aynısı olan diyorum. Evet, şimdi mevcut durumu aldık. Eğer bunu seçerseniz ne olur? Eğer bunu seçerseniz ne olur? Mevcut durum. Mevcut durum. Bunu seçerseniz karar verin arkadaşlar bu arada. Ne olur? Bunu seçerseniz ne olur? İki farklı şey. Birinci seçenek, ikinci seçenek, mevcut durum. Mevcut durum size uyuyorsa dinlemeye devam edin. Evet, bakalım mevcut durumunuzda ne var? Oo. Evet, sevdiğiniz, aşık olduğunuz, yani hayatınızı birlikte geçirmek istediğiniz bir kişi var ki bununla bir araya gelmek, birlikte yaşamak istiyorsunuz. Mevcut durumda bu var. Ya da şu anda birlikte yaşıyorsunuz. Mevcut durumda bu var arkadaşlar. Ya da iş konusuysa arkadaşlar, çok zevkle, çok severek, çok isteyerek, çok tutkuyla yaptığınız bir işiniz var. Ve bu işle ilgili bir terfi alma umudunuz var arkadaşlar. Mevcut durumunuz bu. Ya da arkadaşlar parayla ilgili bir durumsa bu. Şimdi para aslında size akıyor bir şekilde. O şekil bu şekil bir şekilde akıyor size para. Ama bunu hani bir şekilde bir yatırıma dönüştürmek istiyorsunuz. Bu ev olur, araba olur, ne bileyim Bono olur, Bitcoin olur gibi gibi bir takım yatırımlara dönüştürmek istiyorsanız. Şimdi iki farklı seçeneğiniz var. Birinci seçeneği seçerseniz ne olur? İkinci seçeneği seçerseniz ne olur? Arkadaşlar bunu söylüyorum tekrar tekrar ama şimdi neden söylüyorum? İlk defa dinleyen arkadaşlarımız var. O yüzden söylüyorum. Evet, birinci seçeneğinizde ne olur bakalım. Evet. Şimdi bunu seçerseniz arkadaşlar ne olur? Bir kere şunu söyleyeyim size. Hayatınızın gidişatında bir atlama, sıçrama, yukarıya çıkma, aşağı inme gibi bir takım durumlar olabilir. Ve bir labirentin içinde bulabilirsiniz kendinizi. Ve hata yaptığınızı görebilirsiniz. Biraz komplike, biraz sıra dışı, biraz böyle hani sizi karamsarlığa itecek bir durum ortaya çıkabilir ve kendinizi çok fazla yargılayabilirsiniz arkadaşlar. Bu durum sizi biraz mutsuz edebilir, haberiniz olsun. Şimdi bu durum böyle. Şimdi bir de bu ikinci seçeneği seçerseniz ne olur? Hemen ona bakalım. Evet. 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 Şimdi bunu seçerseniz arkadaşlar tabii sizin için değişim kaçınılmaz. Bir değişiklik olacak hayatınızda. Öyle veya böyle bir değişiklik olacak. Onu da hemfikiriz. Fakat bunu seçerseniz, ikinci seçeneği seçerseniz kafanızda bir takım şüpheleriniz varsa bunlar ortadan kalkacak arkadaşlar. Kafanızda işle ilgili, parayla ilgili, aşkınızla ilgili bir takım şüpheler varsa bunlar ortadan kalkacak. Ve şunu da söyleyeyim size. Gerçekten çok güçleneceksiniz. Eğer ikinci seçeneği seçerseniz çok güçleneceksiniz. Ve hayatınızın en büyük ne bileyim Kavuşması mı olacak? En büyük parası mı olacak? En büyük kariyer teklifi mi olacak? Ama gerçekten ikinci seçenek sizin için daha hayırlı, daha güzel ve sizi daha yukarılara taşıyacak. Hani mutluluk olarak, sevgi olarak, tutku olarak, aşk olarak her türlü konuda ikinci seçenek sizin için daha uygun diyebilirim. Evet. Durum böyle arkadaşlar. Şimdi bu mevcut durum size uymuyorsa yeni bir şey daha seçeceğiz zaten. Hadi bakalım. Karar açılımı diyoruz arkadaşlar. Eğer bunun da mevcut durumu uymuyorsa o zaman üçüncüyü dinleyebilirsiniz. Karar açılımı. Önce bir mevcut durumu belirleyelim. Bu sizin mevcut durumunuz. Eğer bununla uyumlanamıyorsanız diğer desteleri dinleyebilirsiniz. Ve birinci seçeneğiniz bu. Ve ikinci seçeneğiniz bu arkadaşlar. Bir şeylere direniyorsunuz arkadaşlar. Bir şeylere direniyorsunuz. Bir şeye inat ediyorsunuz. Neyse ne artık bilmiyorum şu anda. Evet. Şimdi mevcut durumunuz. Bunu seçerseniz ne olur? Bunu seçerseniz ne olur? Önce bir mevcut duruma bakalım. Eğer buna uyumlanmıyorsanız diğer desteğe geçin arkadaşlar. <clears throat> Evet, çok güzel. Şimdi çok mantıklısınız. Çok akıllıca kararlar alıyorsunuz. Ve önünüzde bir atılım var. Bu evlilik olabilir arkadaşlar. Bir evlilik teklifi almış olabilirsiniz. İyi bir iş teklifi almış olabilirsiniz. Ve ne bileyim iyi bir yatırım fırsatı önünüze çıkmış olabilir arkadaşlar. Mantıklı düşünüyorsunuz. Mantıklı düşünmekte kararlısınız. Ve bunun başarıya ulaşacağını farkındasınız. Mevcut durumunuz bu. Şimdi birinci seçeneği seçerseniz ne olur?
Evet. <laughs> Dedim ya mantıklı bir insansınız diye. Şimdi birinci seçeneği seçerseniz gerçekten başarıya ulaşacaksınız diyebilirim. Biraz birinci seçenekte biraz sözsel iletişim ortaya çıkabilir ya da sözlü iletişimle ilgili bir takım becerilerinizi ortaya koymak zorunda kalabilirsiniz. Fakat bu sizi gerçekten çok farklı bir, ne bileyim, yani bir anda hop hop diye böyle bir geçiş aşaması var. Öyle bir durum var. Yani işte evlilik teklifi aldıysanız bile bir anda her şey olup bitecek. Ne bileyim bir iş teklifi aldıysanız hani 10-15 gün içinde bir anda böyle çözüme kavuşacak. Böyle bir durum var. Bir anda hani belki bir başka şehire taşınmak zorunda kalacaksınız. Bir anda hani böyle bir farklı bir konumda olacaksınız. Farklı bir konumda olacaksınız ki şimdi dediğim gibi mantıklı karar alan bilge bir kişisiniz. Onu da söyleyeyim size. Ve bunun size yansıması şöyle, hani kadersel süreçlere çok fazla inancınız olmadığını söyleyebilirim. Hani bir şeye gayret edersen, bir şeyi yaparsan onu bir şekilde elde edebilirsin şeklinde kafanızda bir durum var. Fakat bir kadersel süreç var arkadaşlar. Fakat bunu siz ya sürekli yadsıyorsunuz, hani kabul etmek istemiyorsunuz ya da bunu bir şekilde bastırmaya çalışıyor olabilirsiniz. Fakat bu olay zaten sizin kaderinizde olan bir şey. Yani dediğim gibi bir anda her şey olup bitecek ve çok güzel bir sonuç alacaksınız diyebilirim. Peki ikinci seçeneği seçerseniz ne olacak? Evet, ne olacak, ne olacak? Evet. Evet. Şimdi ikinci seçeneği seçerseniz arkadaşlar, yani Çok böyle beklentileriniz, daha doğrusu şöyle diyeyim, alacağınız şeyler beklentilerinizin çok aşağısında olabilir. Bu da sizin içinizde bir boşluk yaratabilir. Size bir takım yalanlar söylenebilir ve bu da sizin maalesef hani o bilgece, akıllıca kararlarınız vardı ya, onları maalesef biraz yani sizi abandone edebilir bu durum arkadaşlar. Hani kanatlarınız varken bir anda kanatlarınızı kırabilir, öyle diyeyim size. Bu arada hani istemediğiniz bir takım durumların içine girebilirsiniz ama istemeden yani. Ve bu da sizi maalesef kötü yönde etkileyebilir. Yani ne diyeyim size, hani ruhunuzu biraz kirletebilir. Yani tam da böyle kelimeyi bulamıyorum şu anda ama biraz hayal kırıklığına uğratabilir. Yani beklentileriniz bu, size verilen bu ya da size gösterilen bu. Dolayısıyla da hani bu eğer bir kişi ise size göründüğü gibi olduğu gibi görünmüyor arkadaşlar. İkiyüzlülük yapıyor olabilir. Kendini çok farklı gösteriyor olabilir. Ya da bir para konusuysa zarara uğrayabilirsiniz. Biraz hüsran olabilir. İkinci seçenek için söylüyorum. Ve eğer bu kariyer fırsatıysa yine işte çok allayıp pullayıp hani önünüze bir iş teklifi ya da bir kariyer fırsatı konmuş olabilir ama bu sizin hani şu anki durumunuzdan daha kötü bir duruma düşmenize sebep olabilir. Bu da sizde biraz hüsran yaratabilir. Biraz dikkatli olun diyorum. Evet, durum böyle arkadaşlar. Eğer mevcut durum size uymuyorsa diğer desteği dinleyin arkadaşlar. Evet, şimdi karar açılımı diyoruz arkadaşlar. Üçüncü açılımımızı yapıyoruz. Bir mevcut duruma bakın. Eğer mevcut durum size uymuyorsa o zaman arkadaşlar diğer desteleri dinleyin diyorum. Ama öncelikle mevcut durum size yakınsa, aynıysa bunu dinleyin. Evet, bakalım. Önce bir mevcut durumu seçelim. İki tane geldi. Aldık, kabul ettik. Birinci seçeneğiniz için seçiyorum arkadaşlar. İkinci seçeneğiniz için seçiyorum. Evet.
Kararsız kaldıysanız, karar veremiyorsanız, iki şey arasında kaldıysanız, iki olay arasında kaldıysanız, iki insan arasında kaldıysanız, önce bir mevcut durumunuza bakalım. Sonra birinci seçeneğinize bakalım. Sonra da ikinci seçeneğinize bakalım arkadaşlar diyorum. Evet. Şimdi mevcut duruma bir bakalım bakalım. Neymiş? Evet. Neymiş? Evet. Şimdi aşk konusuysa siz bu ilişkinin bir tık yukarıya çıkmasını, bir mertebe atlamasını istiyor olabilirsiniz. Sevgiliyseniz nişan istiyor olabilirsiniz. Nişanlıysanız evlilik istiyor olabilirsiniz. Daha arkadaşsanız bir ilişkiye başlamak istiyor olabilirsiniz arkadaşlar. Para konusunda yine kendi tasarruflarınızı bir parça büyütmek istediğinizi söyleyebilirim. Yine kariyer konusunda da yükselme istediğinizi söyleyebilirim. Mevcut durumda bu şekilde. Bu şekilde ama şimdi bunlarla ilgili çok da böyle pozitif düşündüğünüzü söyleyemeyeceğim açıkçası. Ve bu konuda maalesef biraz da negatif düşünce çalıştırıyorsunuz arkadaşlar. Yani her saydığım konuyla ilgili negatif bir düşüncede çalıştırıyorsunuz. Bir türlü kendinizi pozitife çeviremiyorsunuz. Hem çok istiyorsunuz hem kendi kendinize negatif bariyerler kurarak bu durumu sanki engelliyor gibi bir durumunuz var. Birinci seçeneğiniz, ikinci seçeneğiniz. Önce birinciden bir bakalım neler varmış burada. Evet. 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 Şimdi. Yolunuzu bulamıyorsanız artık yolunuzu bulacaksınız. Çünkü size doğru bir dönüş var arkadaşlar. Kafanızda bir takım şüpheler varmış. Bu şüphelerin hepsi sonuca ulaşacak. Bu şüpheler ortadan kalkacak eğer birinci seçeneği seçerseniz. Ve bir labirente sıkışmış gibi hissediyorsanız bu labirentten kurtulacaksınız. Gerçek anlamda size bir dönüş var diyorum. Ve bu seçeneği seçerseniz gerçekten çok umutlu bir bekleyiş içinde olacaksınız ve umutlarınızın da karşılığını göreceksiniz. Ama eğer bu seçeneği seçerseniz arkadaşlar biraz o kontrolcü yapınızdan uzaklaşmanızda fayda var diyorum. Kontrolcü bir yapınız varsa tabii.
Evet, eğer ikinci seçeneği seçerseniz ne olur bakalım hemen. Oo. Evet. Şimdi ikinci seçeneği seçerseniz para, kariyer, aşk fark etmez. Çok böyle neşeli başlayan, çok güzel başlayan, çok işte böyle herkesin birbirine yardımcı olduğu ya da sevdiğiniz kişinin size çok yardımcı olduğu bir durum, böyle başlangıçta çok güzel böyle hayal ülkesinde gibi bir durum varken sonra işler çığırından çıkabilir arkadaşlar. Mantıklı olmaya çalışsanız da artık sizin o mantığınızın artık çözüm yolu üretemediği bir duruma gelebilirsiniz arkadaşlar. Biraz hani çizginizden kayabilirsiniz, sizi <laughs> kızdırabilirler. Kızdırabilirler ve biraz çizginizden kayabilirsiniz. Maalesef. Neden böyle ya? Şuraya bir kart seçeceğim. Yani hayallerinizi yıkan bir durum var burada. Vay be. Ve hani bir anda da olmayacak yani, böyle etap etap, böyle hani kurbağayı ısındıra ısındıra olur ya bir şeyler. Böyle etap etap, böyle yavaş yavaş. Evet. Yani çok şaşalı başlayacak olay. Çok güzel başlayacak, çok paylaşımcı başlayacak ama sonra böyle etap etap gittikçe hani olayın ya da kişinin ya da hani paranın böyle gerçekten istediğiniz gibi olmadığının farkına varacaksınız. Evet, istediğiniz gibi olmadığının farkına varacaksınız arkadaşlar. İkinci seçeneği seçerseniz. Şimdi çok enteresan bir şey var. Hep ilk seçeneklerde güzel, birinci şeyi hatırlayamadım da ikinci ve üçüncüde gerçekten hep ikinci seçeneği seçersen daha iyi olur gibi bir mod oldu. Bir de nasıldı şu anda hatırlamıyorum ama çok enteresan.
Demek ki şöyle arkadaşlar, ilk düşündüğünüz demek ki her zaman daha doğru bir seçenek diyorum. Buradan da onu çıkarttım. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar diyorum. Umarım karar vermenizde yardımcı olabilmişimdir. Umarım her şey güzel gönlünüzce olur. Sizin istediğiniz, <clears throat> arzu ettiğinizden de daha güzel olur diyorum ve bugünlük benden bu kadar diyorum. Sesim de kısıldı gitti. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.